Yönetmeliğe göre idareler resmi yazışmalarda belge üzerinde kurumsal logo kullanabilirler. Bu bölümde kurumsal logo kullanımına ilişkin bilgiler verilecektir. Bu yönetmelikle birlikte idarelerin ihtiyacı doğrultusunda belge üzerinde logo kullanımına ilişkin düzenlemeler yapılmıştır. Düzenleme ile birlikte idarelerin belge üzerinde logoyu hangi alanlarda kullanabileceği ve kaç adet logo kullanabileceği belirlenmiştir.
Logo tek olarak kullanıldığında, belgenin üst orta kısmında T C ibaresini ortalayacak şekilde veya başlık alanını ortalayacak şekilde üst sol kısmında yer almalıdır. Belgede iki logo kullanıldığında, hiyerarşik olarak üst idareye ait logo solda, alt idareye ait logo ise sağda yer almalıdır. Belgede bir kavram ya da etkinliğe ait logonun yer alması istendiğinde, idareye ait logo belgenin üst sol bölümünde, diğer logo ise sağ bölümünde yer almalıdır. Yönetmeliğe göre idareler, resmi yazışmalarda belge üzerinde en fazla iki kurumsal logoya yer verebilmektedir. Logo, belgenin üst kısmında başlık alanının üstünde veya solunda, iki ayrı logo kullanılmak istendiğinde ise başlık alanının hem solunda hem de sağında kullanılabilmektedir. Belgenin herhangi bir yerinde, özellikle de belgenin alt kısmında logo kullanılmamalıdır. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.